Hepinize merhaba arkadaşlar, Dizi Sever kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda severek izlediğimiz dizi ve film sahnelerinde hayatını kaybederek yüreğimizi dağlayan 18 karakteri derledim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci sıramızda eski rekortmen dizilerimizden olan, halen de usanmadan izlediğimiz doktorların bir sahnesi var. Burada bir doktorumuzun hastasına aşık olmasıyla ve onun ölümüyle kötü sonuçlanan bir sahnemiz bulunuyordu. Bengü'nün Ağla Kalbim şarkısıyla gözyaşlarına boğulduğumuz bu sahneyi hepimizin hatırladığını düşünüyorum. İkinci sırada ise Esaretin Bedeli filminde hapisten çıkan Brock Seattle'ın ölümü de bizi derinden yaralamıştı. 3. Tarihte olduğu gibi Muhteşem Yüzyıl izleyicisi tarafından da çok sevilen Şehzade Mustafa'nın Sultan Süleyman tarafından boğdurulması. 4. Yeşil Yol filmindeki Johnny Coffey'in idam edilme sahnesi de bizi gerçekten çok derinden etkilemişti. 5. sıraya geldiğimizde ise eski reyting rekortmeni çok beğenilen dizilerimizden bir tanesi olan Ezel dizisindeki Racon'un babası babamız Ramiz Karaeski'nin ölümü bizi gerçekten de çok etkilemişti. 6. Titanic filminde gemi batarken yataklarında ölmeyi bekleyen yaşlı çift gerçekten de yürekleri burkmuştu. 7. Kurtlar Vadisi Pusu dizisindeki sevilen karakter Memati'nin en mutlu gününde öldürülmesi gerçekten de çok içler acısı bir durumdu bizim için. Çok üzülmüştük ama elden ne gelir? 8. Açlık Oyunları serisinde tasarladığı kostümlerle ve verdiği mesajlarla gönlümüzü kazanan Çina'nın ölümü. 9. Ve tabii ki Bihter Ziyagil'in ölümü. Behlül'le arasındaki büyük aşkın final sahnesinde Bihter'in intiharıyla sonlanması. Gerçekten de çok üzülmüştük ama elden ne gelir? Roman uyarlaması olduğu için ve bir de bizim yaratıcılığımızla böyle bir hal aldı. 10. Son sezonundan beklediğimiz etkiyi alamasak da Game of Thrones dizisinde Shireen Baratheon'un ölümünü unutabilir miyiz? 11. İzleyen herkesi gözyaşlarına boğan Babam ve Oğlum filminde Sadık'ın ölümü ve sonrasında filmin sonuna kadar izlediğimiz tüm sahneler acıya boğmuştu.
12. Sevilen bir diğer film serilerimizden olan Harry Potter serisinde pamuk gibi baykuş Hedwig'in ölümü. 13. Bir dönem herkesin isyan diye bağırmasına sebep olan İncir Reçeli filminin son sahnesini unutamıyoruz gerçekten de. 13. Yukarı Bak animasyonu çok eğlenerek izlememize rağmen ilk sahnelerde Eliye'nin hayatını kaybetmesini hiç beklemiyorduk. 15. sırada ise Kuzey Güney'de Kuzey karakterinin canciğer arkadaşı Ali'nin ölümü ve sonrasında morg sahnesinde hıçkırıklara boğulmamızla ne demeli peki? 16. Aslan Kral animasyonunda Mufasa karakterinin hayatını kaybetmesi de çok üzücüydü bizim için. 17. Yine bir dönemin en çok konuşulan filmlerinden olan Aşk Tesadüfleri Sever'de ters köşe yapılarak Deniz'in hayatını kaybetmesi ve kalbinin Özgür'e bağışlanması. 18. Açlık Oyunları serisinde sadece China'nın ölümüyle değil, aynı zamanda Rhea karakterinin ölümü de bizi çok etkilemişti. Belki de bu olay filmde her şeyin başlamasına sebep olmuştur, biz bilemeyiz. Evet arkadaşlar, dizi sever bize burada videoyu sundu. Size de abone olup like atmak düşer. Biliyorsunuz konseptimiz diziler. Ancak ben böyle bir karma video yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar, evde kalınız.